BİLOLAND sunar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Biloland'e hoş geldiniz. Bilo, bugün Mişa'nın aldığı yeni oyuncağı hakkında yarım yamalak, eksik bir şeyler duyuyor. Duvarın arkasından sessizce kulak kabartmış, Mişa ve Tino'nun fısıltıyla konuştuğunu dinlemeye çalışıyor. Ama ne yazık ki cümlenin sadece sonunu yakalayabiliyor. Tam olarak ne konuştuklarını anlamadığı için aklında bir sürü soru işareti beliriyor. Acaba ne diyorlar? Mişa ne almış olabilir? Keşke daha iyi duyabilseydim diye düşünüyor Bilo. Bu merakı onu birazdan hiç istemeyeceği bir maceraya sürükleyecek. Bilo, duyduğu o tek kelimeye, o küçücük bilgi kırıntısına dayanarak kafasında kocaman bir dedikodu uyduruyor. Hayal gücü o kadar hızlı çalışıyor ki, duyduğu tek kelimeden yola çıkarak bambaşka, hiç de doğru olmayan bir hikaye yaratıyor. Vay canına, diyor kendi kendine. Bu duyduğum şey inanılmaz. Hemen gidip herkese anlatmalıyım. Bu yanlış bilgiyi yaymak için o kadar heyecanlı ki yerinde duramıyor. Sanki dünyanın en önemli haberini almış gibi hissediyor ve bunu paylaşmak için sabırsızlanıyor. Ağzından çıkacak sözlerin nelere yol açacağından ise tamamen habersiz. Bilo, uydurduğu bu fısıltıyı etrafa yaymaya başlıyor. Önce bir arkadaşına, sonra diğerine. Fısıldadığı her kelime ağzından uzun, yapışkan, mor renkte bir ip gibi çıkıyor. Bu mor ipler sanki bir örümcek ağı gibi parktaki her şeye dolanmaya başlıyor. Salıncaklara, kaydıraklara, banklara, ağaçların dallarına. Bilo konuştukça ipler uzuyor, uzadıkça her yeri kaplıyor. Parkın neşeli hali bir anda bu yapışkan ve karanlık iplerin altında kayboluyor. Bilo, yarattığı bu karmaşanın farkında bile değil. O sadece heyecanla hikayesini anlatmaya devam ediyor. Park, adeta mor bir söylenti ağıyla esir alınıyor. Bu yapışkan mor ipler birikiyor, birleşiyor ve gitgide büyüyerek korkunç bir fısıltı canavarına dönüşüyor. Kocaman kulakları ve devasa bir ağzı olan bu yapışkan canavar parkın ortasında beliriyor. Canavarın tek bir amacı var, hakkında söylenti çıkarılan kişiyi, yani Mişa'yı yakalamak. Canavar, hantal adımlarla doğrudan Mişa'ya doğru ilerlemeye başlıyor. Parktaki herkes korkuyla geri çekilirken Mişa ne olduğunu anlayamadan bu mor canavarla yüz yüze kalıyor. Bilo'nun masum sandığı fısıltısı şimdi ete kemiğe bürünmüş, arkadaşını tehdit eden bir canavara dönüşmüştür. Mişa, "Hayır, bu doğru değil. Söyledikleriniz tamamen yalan," diye bağırsa da fısıltı canavarı onu dinlemiyor. Tam tersine Mişa yalanlamaya çalıştıkça canavar ona daha da sıkı sarılıyor. Çünkü etrafta yayılan her fısıltı, her dedikodu canavarı daha da güçlendiriyor, daha da büyütüyor. Mişa, canavarın yapışkan ipleri arasında çaresizce kalıyor. O an Bilo, yarattığı canavarın ne kadar tehlikeli olduğunu anlıyor.
Arkadaşının üzgün ve korkmuş halini görünce şaşkınlık ve büyük bir korku yaşıyor. Kendi sözlerinin böyle bir canavara dönüştüğünü görmek onu dehşete düşürüyor. Tam bu sırada bilge arkadaşları Tino, Bilo'nun yanına yaklaşıyor. Elinde pırıl pırıl parlayan küçük bir ayna tutuyor. "Bu doğruluk aynası," diyor Tino sakin bir sesle. "Fısıltı yerine gerçeği söyle Bilo. Canavarı ancak bu şekilde yenebilirsin." Bilo titreyen elleriyle aynayı alıyor ve içine bakıyor. Aynada gördüğü tek şey kendi pişmanlıkla dolu, üzgün yüzü. Yaptığı hatanın ne kadar büyük olduğunu o an anlıyor. Arkadaşına yaşattığı bu korku için kendinden utanıyor ve artık doğru olanı yapması gerektiğini biliyor. Bilo elinde doğruluk aynasıyla cesaretini topluyor. Fısıltı canavarına dönüp tüm gücüyle "Bu yalan" diye bağırıyor. Sesi bu defa fısıltı gibi değil, net, güçlü ve parlak çıkıyor. Ağzından çıkan kelimeler altın rengi bir ses dalgası gibi canavara çarpıyor. Bu parlak ışıkla temas eden mor canavar acıyla küçülmeye, büzüşmeye ve dağılmaya başlıyor. Bilo gerçeğin gücünü görmüştür. Tekrar tekrar bağırır. "Hepsi yalan, ben uydurdum." Her doğru sözcük canavardan bir parça daha koparıyor. Sonunda fısıltı canavarı tamamen yok oluyor. Yapışkan mor iplerin hepsi çözülüyor ve park eski temiz, neşeli haline geri dönüyor. Bilo hemen Mişa'nın yanına koşuyor ve gözleri dolarak "Özür dilerim Mişa, her şeyi ben uydurdum. Lütfen beni affet," diyor. Mişa arkadaşının pişmanlığını görünce ona sımsıkı sarılıyor. "Seni affediyorum Bilo," diyor. O anda ikisinin arasında kopmuş olan güven bağı eskisinden daha da parlak bir şekilde yeniden oluşuyor. Herkes rahat bir nefes alıyor. Artık dersini alan Bilo, arkadaşlarıyla birlikte doğruluk aynasının yanında duruyor. Kameraya dönerek hepimize önemli bir şey söylüyor. Bir şeyi tam olarak duymadan veya bilmeden başkalarına anlatmak, fısıltı canavarını beslemektir. Emin olmadığınızda dedikodu yapmak yerine doğrusunu sorun. Gerçeği öğrenmek en iyisidir. Üç arkadaş birbirine gülümsüyor. Ayna, gerçeğin ne kadar parlak ve güçlü olduğunu gösterircesine ışık saçıyor. Bu maceramızı beğendiyseniz, daha fazlası için hemen şimdi BİLOLAND kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.